Sevgili öğrencilerim merhaba. Sizinle bir yazılı örneği daha paylaşmak istiyorum. altıncı sınıf Sosyal Bilgiler birinci dönem ikinci yazılı. İlk sorumuz, Anadolu'nun yurt edinme sürecinde sürecine katkı sağlayan savaşları sırasıyla yazınız. Evet, bu savaşlar çocuklar ilk önce bin kırk sekiz Pasinler, bin yetmiş bir Malazgirt, bin yüz yetmiş altıda Miryokefalon Savaşı. Kısaca açıklayalım bunları. Ee, Büyük Selçuklu Devleti ile Bizans arasında yapılan ilk savaş Pasinler Savaşı. Bu savaş e, iki tarafın birbirini tanıması e, ve güç dengelerinin anlaşılması için yapılmış. Daha doğrusu böyle bir sonucu var. Yani çok fazla bir e, etkisi olmayan bir savaş. Asıl etkili olan savaş Malazgirt Savaşı. Zaten bu savaştan sonra Anadolu'nun kapıları açılacak ve Ana-, Anadolu'nun içlerinde ilk Türk devletleri kurulacak. Daha sonra bu ilk Türk devletleri kurulduktan sonra işte Haç seferleri falan başlıyor hatırlarsanız. Ee, Haç seferlerinin devam ettiği bir dönemde de bin yüz yetmiş altı yılında da Miryokefalon Savaşı'nı yapacak Türkiye Selçuklu Devleti ile Bizans ve bu savaşın sonunda da Anadolu'ya kesin olarak yerleşiyoruz. Yani bu üç savaş Anadolu'nun yurt edinme sürecinde önemli savaşlarımız. İkinci sorumuz, Orta Asya'da Türklerde görülen bu durumun temel sebebini açıklayınız diyor. Hapis cezaları çok uzun sürmezdi. Ev, saray, tapınak gibi mimari eserler yapmamışlar, çadır kullanmışlardır. Sanat eserleri kemer, kilim gibi taşınabilir eserlerdir. Bunun temel sebebi tabii ki göçebe yaşam sürmelerinden kaynaklanıyor. Yani konar göçer bir hayat sürdükleri için uzun uzun hapis cezaları veremiyorlar. Çünkü bir, belli bir yerde çok fazla kalmıyorlar. Sürekli hayvancılıkla uğraşmalarından dolayı yeni otlaklar aramaları gerekiyor. E, tabii sabit kalmadıkları için ev, saray, tapınak da yapamıyorlar. Yani mimari eser de ortaya koyamamışlar. Çadırlarda yaşamışlar bu yüzden. Sanat eserleri dolayısıyla daha çok böyle taşınabilir eserler olmak zorunda göçebe hayat sürenler için.
Üçüncü soru, İpek ve baharat yollarını kısaca açıklayınız. Şöyle açıklanabilir. İpek yolu Çin'den başlayarak, Çin'in Xi'an kentinden başlayarak Anadolu ve Akdeniz aracılığıyla Avrupa'ya kadar uzanan ve dünyaca ünlü ticaret yoludur. Baharat yolu ise Hindistan'dan başlıyor bakın. İkisi arasındaki en önemli fark bu. İpek yolu Çin'den başlıyor, baharat yolu Hindistan'dan başlıyor. Bu da Avrupa'ya kadar uzanan bir ticaret yolu. Baharat yolu doğudan iki ayrı yoldan, yani İstanbul ve Akdeniz üzerinden Avrupa'ya taşınırdı şeklinde yazılabilir. Diğer bir sorumuz, Türkiye'nin matematik yani mutlak konumunu çizerek ülkemizden geçen paralel ve meridyenleri belirtiniz. Şöyle yapılabilir. Şöyle kabataslak bir Türkiye haritası çizilerek burada Türkiye'nin en doğusundan geçen e, meridyen yirmi altı doğu meridyeni, Türkiye'nin en batısından geçen meridyen yirmi altı doğu meridyeni, Türkiye'nin en doğusundan geçen meridyen de kırk beş doğu meridyeni olduğunu belirtmeniz lazım. Paralellerin de Türkiye'nin en güneyinden geçen paralel otuz altı kuzey paraleli, en kuzeyinden geçen paralelde kırk iki kuzey paraleli olduğunu belirtmemiz gerekiyor. Yani kısacası Türkiye'nin matematik konumu yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri, otuz altı kırk iki kuzey paralelleri olarak söylenebilir. Harzemşahlar yıkıldıktan sonra Gazneli Mahmut tarafından himaye altına alınan bilim insanı Biruni yaptığı çalışmalarla sarayda büyük itibar görmüştür. Öyle ki Gazneli Mahmut onun için sarayımın en değerli hazinesi ifadesini kullanmıştır. Biruni çağdaş astronominin temellerini atmış, tıp ve eczacılık alanlarında önemli birçok eser yazmıştır. Sadece verilen bilgilere göre Gazneliler hakkında hangi bilgiye ulaşılabilir? Bu parçadan Gaznelilerin eğitime ve bilime önem verdiği sonucuna ulaşabiliriz. Evet çocuklar, yarınki veya bu haftaya olacak bütün sınavlarınız için başarılar diliyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.